Bir yanda sessiz dua, bir yanda şuh kahkaha, bir yanda pula kulluk, diğer yanda Allah'a. Sanmam koca dünyada eşin bulunsun daha. Ey İstanbul, İstanbul, senin iki yüzün var. Bir yüzün gülüyorken diğerinde hüzün var. Her hali edasıyla İstanbul'un bir hoştur. Kadir'de tam Müslüman, Noel'de tam sarhoştur. İş yerinde yabancı kelimeye itibar, kafeterya bonmarşe, butik şarküteri bar. Beyoğlu'nda Türkçe yok, diğer bütün diller var. Rüzgar batıdan esmiş, Fatih'in ruhu kayıp. Ey İstanbul, İstanbul, sana yeter bu ayıp.